Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skywars oynayacağız arkadaşlar. Evet, Skywars, evet.
Skywars oynamadık.
Aynen, Skywars oynamış mıydık, oynamamış mıydık lan?
Oynamamıştık. Başlıyor. Yan yanayız.
Neyse arkadaşlar, evet, yan yanayız mı?
Evet, yan yanayız.
Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar bu arada
Güzel şeyler sayılır.
evet, güzel şeyler sayılmasının nedeni sayılma.
Ortaya gelsin, ortaya mı gitsek?
Bekle oğlum, daha aşağı inmedim lan, yani yeni indim. Aşağı in, eğer ortaya gidersek bak bence ilk önce buluşalım.
Şimdi ikimiz birlikte gidelim.
Aynen öyle yapalım. Neredesin? Gelen sen misin?
Geliyor.
Yumurtayı atayım mı kafana?
Hayır, atma.
Vursam düşer misin? Aa, vallahi Q'ya basmışım.
Düşerim.
Şunu var ya. Heh.
Sen de ortaya git.
Nereye gidiyorsun oğlum sen?
Ortaya.
Ha, sen buradan mı gidiyorsun?
Düşüyordum.
Neredesin lan? <laughs> Aha birisi. Aha, yere düştün değil mi?
Evet.
Beni izle. <laughs> Biraz abini izle de abine biraz örnek al.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben ne yapacağım? Aa, düşecektim. <laughs>
Düşmüyor. Düşme düşme. Oğlum aşağı inme. Çok uzun süre video.
Yok lan, o kadar sürmeyecek, merak etme.
Sen aşağıdan gidiyorum.
Zaten her seferinde yani bundan önce girdik bilmiyoruz, oynadık oynamadık bilmiyorum ama Skywars oynadığımızı her seferinde de yani her oynadığımızda da kısa sürüyor.
Bence şu an senin yanındayım.
Şimdi buradan nereye gideceğim ya, sinir oldum. Sen niye yere düştün? Aha burada kaldım işte. He?
<laughs>
Allah'tan kırılıyormuş lan.
Skywars takılıyor. <laughs> Git oradan blok kır.
<laughs> Of.
Bu sandığı alsana. Ana ben kendi yerimde bu sandığı almadım ha. Benim yerden git. Adam geliyor yani. Gelmiyor. İkisi kavga ediyor.
Oğlum hayır lan şunları. Aha bir yere düştü.
Salak.
Niye salak?
Geldi. O da yere düştü salak.
<laughs> Salak. Oyunu kazanan benim galiba.
5 oyuncu daha var daha konuşma. Orayı aç. Sandıklar açılmamıştır. Açılmış. Aşağıya bak.
O da açılmıştır. Çıkayım.
Aşağıda sandık. Tamam atla. Bence düşecek. Bence düşmedi. Helal olsun.
<laughs> Evet, heyecanlı bir şekilde oynuyorum ve oynamamın neden oynamak, çünkü oynamazsam olmaz.
Adam blok topluyor, bloğu yok adamın, yazık adamı.
Kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı. Ortaya gitsen ortaya bir kişi bile gitmiş. Bir kişi gitmiş.
Ve oyunun kazananı kim olacak biliyor musunuz?
Sen.
İnşallah ben olacağım.
Olmayacağım bence. Kılıcım bile yok.
Oluruz alırız. En fazla bir yere <laughs> saklanırız adamı.
Ortanın altındaki sandıklar açılmamış yalnız. Ortaya git.
Oğlum gidersen dur bekle. Yeterince bir blok alayım yeter.
Ama bayağı bir loka.
Tepeden de çıktık mı hepimiz için daha güvenli olacak.
Karnına yanında pasta vardı. Okluyor seni.
Hadi lan.
Biri yumurtaladı seni.
Ben attım lan o yumurtayı. Ödümü kopardın oğlum ya.
Ok atıyor. Kaç kaç ok atıyor. <laughs>
Aa, yere düştü siktir. Yere atladım ya.
Adam yere atladı. Adamı şaşırttım. Vardı kimse sana ok atmıyordu.
Ulan var ya alıyorsun seni var ya ben. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü devam ediyoruz.
Oğlum yanımda sonra ona bakmadık. Hıp hızlı çünkü başladı. O yüzden video açmak zorunda.
Evet, videoyu açmamızın nedeni açmak değil. Bu arada bu yaptığım şakadan sıkılıyorsanız söyleyin. Ben de yapmıyorum.
Ortaya git gel, ortaya git.
Ne ortası oğlum, her ortaya gideceğimizde ölüyoruz la.
Hayır ben gidiyorum direkt. Çünkü çok yakın. Ortaya bile gitmemiş. Ortaya gel ortaya.
Kesin bana geliyorlar ha.
Hadi lütfen ortaya gel.
Geleceğim oğlum, bekle.
Biliyorlar mı?
Aha sıkıştım çok.
Bir kartopu attı yine <laughs> düştüm ben.
He dedim değil mi sana? Tekrardan beni izlemek mecburiyetinde kalacaksın dostum.
<laughs> Niye? Sen de yere <laughs> Adam okluyor seni.
Başladığında yeter la.
<laughs>
O değil de bilgisayar kasmaya başladı.
Bak benim yanımdaymışsın direkt. Benim yanıma git, ben ortaya gittim bak. Bak. Adam benim yanıma gelmiş ya. Sen git benim yanıma git. İçine girelim. Giremiyormuşuz. Bura benim yerim değilmiş. Dur benim yerim nasıl?
Dalga mı geçiyorsun lan? Ortada şu çocuğu öldürebilir miyim?
Ben
Gel lan gel gel. Taktik taktik. Aha aha yedi aha. Oklar yedi. Gideyim.
<laughs> elmas var.
Lan göğüslüğü de giymemişim ya.
Adam geldi. Adam geldi.
Hoş gelmiş. Ne yapalım?
<laughs> Tek yedi.
Kaç. Oğlum tek vuruşta öldürdü lan.
<laughs> Tek yersin öyle. Neyse.
Evet, 3. bölümdeyiz. Bu arada benim hiç sevmediğim şey bu. Oo, falan elmas göğüslük. Oo, şekil bu sefer. Bu el benim değil.
Sen sevmiyorsun, yürü git.
Uuu elmas göğüslük. Uuu elmas kafalık. Uuu elmas kılıç.
Uf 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 uf.
Puf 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 puf.
Oğlum süper lan, süper lan, süper lan.
Benim yanımda mısın? Değilsin.
Of oğlum elmas kılıç.
Bende de var. Of okluyor. Okluyor.
Sen yine yere düştün sanırım.
Her zaman da yere düşüyorum biliyorsun.
Oğlum resmen şeyim lan.
Bu sefer ortaya erken gitmeyeceğim, merak etme. Ben niye levelimi çoğalttım o zaman? Oğlum bunlar team.
Bize oğlum bize temiz. Sorun değil.
Yere düşürürüm böyle seni.
Adamsın.
Ortaya gidiyorum. <laughs>
Aha ben şu yandaki hıyartoyu. Oğlum adam çok fena koyuyor ya.
Ben ortaya gidiyorum.
Has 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 has. Has ne ya?
Beyler ben ortaya gidiyorum.
Şu salağı bir vurabilseydim. Vurdu. Düştü. <laughs> Var ya mili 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 düşürdüm ha.
<laughs>
Bu arada Alosan son bir kişi var. Bizi ikimizi saymayalım.
Aynen şu benim yanımda o da. Ortaya yavaştan gidelim.
Ortaya gitme bak işte.
Hayır gelsin daha.
Okla bak, okla oradan.
Okum yok. Daha yeni vardı harcadım. Birini öldürdüm ben.
Ben de kabız olmuşum.
<laughs>
Okum yok dedim ya. Ondan git.
Okum yok dedim ben.
<laughs> Anlamışsın sen, bilerek yaptın. <laughs> Ben adamı göremiyorum, niye ki?
Oğlum benim yanımda. Gelsin, geleceği varsa göreceği de var. Yalnız göreceği yok adamın. Bana yardım etmelisin.
Bak oğlum önceden gitme bak, adamla beni baş başa bırakma bak. Heyecana kapılırım, oyunu kaybederim bak, yapma bunu.
Gel buraya dostum.
Göremedim ki adamı. Adam güçlü mü? Öldürdün mü?
Hayır.
Dereri dereri dereri. Ay ya yapma şunu ya, yapma ya, yapma ya.
Sen kazandın, aferin. Bir ara ikimiz kapışalım dedik.
Aynen.
Normalde ikimiz kazandık beyler, biliyorsunuz siz.
Normalde biliyorsunuz ki biz her zamanki gibi kazanırız ama bazı bölümlerde kazanmak istemiyoruz.
Evet beyler, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Alo. Teşekkür ederiz de biz nasıl bölümü geçtik?
<laughs> Ben ne bilmiyorum, boş ver geçtik işte, boş ver.
<laughs> Farz et, ya zaten geçti, farz etmeye gerek yok.
Neyse beyler, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız.
Neden abone olalım diyorsanız abone olmanız için lütfen sizden rica ediyoruz. Lütfen ama lütfen bu videoyu seyrediyorsanız like atın, yorum atın, abone olun. Sizleri seviyoruz.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen abone olunuz.
İman tatato. <laughs> Neyse.
<laughs> İngilizce kısmını da sen söyle. İyi günler.
Ne?